Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle TR kasmaya devam. Yani PM yaptım. PM yaptım TR. TR PM yaptım. Yerim PM yaptım. PM'de bir sürü Türk var. PM'de Türklerle kapışıyoruz. PM'de pek oynayan yok ama Türkler PM yapıyor. Ben de PM yaparım dedim. Bir kasıyoruz Edgar'ı arkadaşlar. Edgar'ı kastıkça PM'de sıralamamız artıyor. Şu anda 19. falandım. Bakalım kaçıncı olacağım şu anda. 19. falandım. Abi öldüm ya. Hadi hadi hızlı hızlı hızlı. Seri seri seri. Adamlar maça giriyor sürekli. Ben de sürekli girmeye çalışıyorum. Hızlı hızlı giriyorum. Bazen sıralamaya hiç bakmıyorum. Direkt giriyorum. Ölüp duruyorsunuz. Hayır ölmeyin ya. Alptu hadi. Alptu. Alptu lütfen. Alptu. Boss Messi de var. İkisi de Türk diye düşünüyorum. Hadi hadi. Ölme lütfen ölme. Ölme ölme. Ay süre bitmese bu olurmuş tamam. Arkadaşlar artı 8 aldık bir tane. Hemen size sıralamamı bir göstereyim. Yerel. Hemen. Savaşçılar. Hadi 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 bak çok yavaş arkadaşlar gerçekten. Oyun serverlar çok çöktü az önce. 17. 17. Bir artı 8 alsam şu anda 13 falanım galiba. Devam. Devam devam devam. En kötü ilk 10'a kadar kasmayı düşünüyorum arkadaşlar. En kötü ilk 10. Sürekli Edgar geliyor karşıya. Bize de Edgar geliyor. Ben zaten Edgar seçiyorum. Çok güzel oluyor ama 3 Edgar oynamak. Bayağı eğlenceli. Yani kesersin bence. 620 vuruyor hayvan. Benim 540 vuruyor lan. Hayır çüş. Kır deve. Yani o kadar da vurulmaz. Hadi gel bana gel. Beni sormuştum. Abi. Seviyesi bir tane çok Edgar var. Kim bilmiyor. Karşıda bir tane var. Seviyesi çok Edgar. 3300 canı var. Bu mu? Yok bu değil. 3000 zaten bir seviye. Aha bak 3450'ymiş. 3300 tane. Şu ismi olan. Haydi haydi alırım alırım. Gel. Gelme. Kesersin. Kesti. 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 Yok. Aldılar bizi. Alırsın. İkisini de alırsın. Yok. Ege de aldı.
Trip punch. Trip punch. Trip punch. Trip punch'ı da alamadım. Trip punch alırsanız zaten geçiyoruz. Aynen trip punch aldılar. Gelin. Gelin. Tamam Poyo. Poyo topla. Topla Poyo. Trip punch gelme. Aha. Cross derby. Cross derby'yi kes. Allah rızası için keseyim. Allah rızası. Hayır. Hızlı. Ultim boşuna harcadım ama hızlı. Seri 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 seri. Hemen hemen hemen. Huh, 14 tane. Muhteşem. Hı, atlayacak. Atla bakalım. Hadi. Keser miyim? Kestim. Yes. Yes hadi. Kaçar mıyım? Uf. Son yaptıklarım muhteşemdi. Gerçekten muhteşemdi. Gir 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 gir. Tekrar gir, tekrar gir. Şu anda 123 olacak. Arkadaşlar ben 46. falanken 123 kupadaydı birinci. Şu anda birinci belki de 15. Yani 300 kupa. Bilmiyorum. Kasmak çok kolay gerçekten çünkü yeni karakter çok aşırı eğlenceli bir karakter ayrıca. Oynaması çok eğlenceli. Hadi gel bana gel. Hadi. Ben bunu keserim, ben bunu keserim. Hadi. Ay kesemem. İşte bu. Arkadaşlar Bibi ile Edgar gerçekten çok benziyor ya. Tipleri var ya aynı lan. Bibi'nin grubuna niye almadılar bu Edgar'ı? Gitmişler Colette almışlar. Colette'le ne alakası var? Yani bir tek üstünde bir Star Park logosu var. Star Park logosunu hiç sevmem. Yok öyle ya ama. Bir dalsana. Tek atan neredeyse sen bunlara. Mal Bibi ya. Yeminle oynayamıyor. Karşıda da bir sürü Türk var. Hadi. Ben mi alacağım? Ben aldım. Alırsın onları. Al onları bir zahmet, bir zahmet. Koş. Bibi gel. Bibi'ye dal dediğimizde dalmaz, dalma dediğimizde dalar ya. Ne biçim bir anlayış var. Ha, şu Edgar bir daha alsa. İsmi Meryem'miş. Brawl mavi ölme. Heh tamam gel. Tamam biz Bibi ile dalalım şu anda. Bibi dal. Aynen. Ölme lütfen ölme. Git git. Git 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 git. Aynen muhteşem yendik. Mesela geldi. Hoppalak 9 rütbe. Hemen bir lider tablolarına bakıyorum. Yerel diyorum. Kulüpler diyorum. Yok savaşçılar diyorum. Yerel dedim. Kulüp. Savaşçılar dedim.
16. 16. 1 artı 8 alsak 12. Tamam. Arkadaşlar full'den Türkler var ya. Full'den Türkler var. Türkler çok fazla. Bakın Furkan, Osman, Leon. Karşı tarafta biraz Türk az da. Bizim taraf full Türk. Ben de Türk'üm. Belki Leon değildir bilmiyorum. Ama büyük ihtimalle Türktür Leon. Furkan Osman zaten Türk. Yani ne olabilir başka? Bilmiyorum, Azerbaycan mısın? Nesin oğlum? Türk Türk. Aynen Türk bu. Hem Türkler güzel oynuyor. Heh, çok güzel. Kanka şu Lou çok iyi ya. Yemin. Ben de var tabii. Gitmem gerekti yoksa bu bizim Lou bizim işimizi bitirecek. Lan! Ne zaman bitti. Sonunda. İnternet de bayağı kısa. İnternet değil de oyun kasıyor. Çünkü serverlar çok yoğun, şeyinden donmak üzereyim. Lou bana iki vursa ben dondum. Lou lütfen Lou. İlla şunu mu yapmam gerekiyor? Bir tane. Üç tane. Üç tane. Aga uç çabuk. Aynen. Muhteşem. Çok güzel atlıyorsun. Muhteşemsin kanka. Kanka muhteşemsin de yeniliyoruz ya. Hayır. Hayır, yenildik. Buna yenildik şu anda. Maalesef gitti. Yenilirsek video biter lan. Ok mu? Yenildik. Neyse arkadaşlar, videoyu burada sonlandırayım. Görüşürüz arkadaşlar. PM'yi alıp yer elip beni görebilirsiniz. İsmim Jolt. Savaşçılara Edgar yapabilirsiniz. Ayrıca zaten kupamda da kaçıncıyım? Toplam kupada da zaten 90. 90. sıraya gelip PM yapın. Ayarlar kısmına yapabilirsiniz. 90. Arkadaşlar. Bakabilirsiniz yani. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.